Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda, Amerikan Menkul Kıymetler Borsa Komisyonu S E C ve Ripple arasında uzun bir süredir devam eden davayla ilgili yaşanan önemli bir gelişmeyi sizlere aktaracağım. Kripto para piyasası ve X R P yatırımcılarının merakla sonlanmasını beklediği davayla ilgili, son olarak dünyanın önde gelen blok zincir ticaret örgütlerinden biri olan Dijital Ticaret Odası, S E C ve Ripple davasına müdahil olmak için mahkemeye başvuruda bulunmuştu. Mahkemece verilen kararla birlikte, Dijital Ticaret Odası'nın bu talebi kabul edildi. Dijital Ticaret Odası'nın Ripple ve S E C dışında üçüncü bir taraf olarak mahkeme dostu statüsünde yer alacağı açıklandı. Amerika'daki mahkeme dostu statüsündeki tarafın ülkemizdeki karşılığının, bilirkişi olduğunu belirtmek isterim. Bu bağlamda Dijital Ticaret Odası uzmanlık alanı çerçevesinde mahkemeye yardımcı olarak, karar alma sürecinin hızlandırılmasına önemli katkılarda bulunacak. Mahkeme, Dijital Ticaret Odası'nın davaya ilişkin vereceği briefingi inceleyerek, uzman görüşlerini yirmi altı Eylül tarihine kadar almış olacak. Dijital Ticaret Odası'nın bu davaya müdahil olması ise, S E C tarafından tepkiyle karşılandı. Konuyla ilgili bir açıklamada bulunan Dijital Ticaret Odası Başkanı ise, gelişen kripto para piyasası için tutarlı ve şeffaf kurallara ihtiyaç olduğunu ve bu doğrultuda uzun bir süredir sonuca varılamayan bu davanın, S E C ve Ripple'ın ortak bir paydada buluşturularak, bir an önce kripto para sektörü için olumlu bir karara bağlanması için ellerinden geleni yapacaklarını ifade etti. Yaşanan bu son gelişme, bize S E C Ripple davasında yavaş yavaş sonlara gelindiğini ve mahkemece görevlendirilen uzman kuruluş Dijital Ticaret Odası'nın, bu davanın ılımlı şekilde sonlanması için atacağı adımların, Ripple cephesi için oldukça önemli gelişmeler olduğunu düşünüyorum. Paylaşımlarım yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.